Türk sinemasının efsane ismi Ahu Tuğba Amerika Birleşik Devletleri'nde hayatını kaybetmiş. Cenazesi de tam 27 gün sonra Türkiye'ye getirilmişti. Yeşilçam'ın ünlü ismi bugün son yolculuğuna uğurlandı. Dün yani hem Atlas Sineması'ndaki törende hem de cenazede büyük vefasızlık vardı. Törene sanat camiasından katılım oldukça azdı. Tuğba'nın dostları da o vefasızlığa tepki gösterdi.
Taçsız Kraliçe, Beyaz Ölüm, Kayıp Kızlar ve daha nice film. Yeşilçam'ın efsane ismi Ahu Tuğba yüzlerce film bıraktı geride. Cenazesinde dostlar vardı, vefa ise yoktu. Törenin düzenlendiği salonun yarısına yakını boştu. Dostlarının isyanı da o vefasızlığa oldu.
Maalesef bizim mesleğimiz nankördür. Böyle şaşaya kalkarlar, sonra da unuturlar bir anda. Ölünce mi gelecek bunlar? Hadi canım.
Ahu Tuğba 1 Eylül'de Amerika Birleşik Devletleri'nde hayatını kaybetti. Cenazesi geç de olsa 27 gün sonra Türkiye'ye getirildi. Ünlü oyuncu için Atlas Sineması'nda bir veda töreni düzenlendi. O törene sanat dünyasından gelenlerin sayısı azdı.
Sinemaya 40 yılın üzerinde emek veren bir kız çocuğu düşünün. Koşulsuzca sinemayı seven.
Benim 50 yıllık, yarım asırlık bir arkadaşım. Yüreği güzel bir insan. Evden dua etmeden çıkmazdı. Ne yazık ki Türk sinemasının çok güzel bir insanını kaybettik.
Törene Ahu Tuğba'nın kızı Angelique Calvin, Nuri Alço, Serpil Çakmaklı, birçok sanatçı ve sevenleri katıldı.
Çok vatanını seven bir sanatçıydı. Gecikmeli de olsa vatanına geldi.
Bence Türk sineması bir yıldızını daha kaybetti.
Ahu Tuğba'nın yakın dostu Serpil Çakmaklı anma törenine katılmayan isimlere tepki gösterdi.
Sinemaya emek vermiş insanlar burada ama sanatçı dostlarından oyuncu olarak çok az kişi var. Bu da beni fazlasıyla üzdü. Onlara şunu söylemek istiyorum. Ölüm sizin de her an kapınızı çalabilir.
Beyoğlu Atlas Sineması'nda yapılan törenin ardından Ahu Tuğba'nın cenaze namazı Teşvikiye Camii'nde kılındı. Ardından da ünlü oyuncu Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Hep ben bakıyordum ona, orada ellerini açar duasını ederdi. Ben Ahu Hanım'ın imanına kefil olduğum için burada memnuniyetle buldum.
Benim tek isteğim hepinizden duanız. Başımız sağ olsun. Benim hakkım ona helaldir. İnşallah sevenlerimiz hayattayken onlara sarılmayı biliriz.
Çık dediler sahneye.